Bu yıl tatilimizde ikinci durağımız Unique Lifestyle Hotel. Otel Kuşadası'nda yer alıyor. Kuşadası'nın merkezinde olan bir otel. Şimdi bu oteli tanıtacağım size. Buradan girişini görüyorsunuz. Sağ tarafta resepsiyon olduğu bölüm var. Birazdan oraya geçeceğim. Otele girdiğimizde çok güzel bir bahçe karşılıyor bizi. Bu tarafta kendine ait havuzu olan odalar mevcut. Burada çok güzel dekore edilmiş bir peyzaj var. Bahçe düzenlemesi var. Bu alandan havuza ve plaja iniliyor. Öncelikli olarak havuz olduğu bölüme gidelim. Şu üst tarafta bir spor salonu mevcut. Ben şöyle binayı size arkadan da göstereyim. Evet, bizim odalarımız bu bölümde yer alıyor. Burası havuzun olduğu alan. Biraz daha otelin bahçesini göstereyim. Gerçekten yeşilin içinde bir tatil yapabileceğiniz bir otel. Çok güzel dizayn edilmiş. Evet, oldukça yaşlı zeytin ağaçları var. Evet, spor salonuna geldik. Evet, burada küçük bir spor salonu var. Havuz ve deniz manzarası olan, gerçekten burada spor yapmak da çok keyifli olacaktır. Şöyle ağaçların altına oturabileceğiniz alanlar düşünülmüş. Şimdi biraz daha aşağı doğru yürüyelim. Sahile ineceğiz. Şurada küçük bir çocuk havuzu mevcut. Otelin denizini ve buradaki manzarayı göstereyim. Evet, tüm şezlonglarda havlular mevcut. Otelde havlu kartı uygulaması yok. Her gittiğiniz şezlongda havlular mevcut. Havluları buradan kullanabiliyorsunuz. Otelin içinde küçük bir Starbucks mevcut.